Konuştuk.
Başladım bir dakika.
Başla.
Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Age of Minecraft'ın dördüncü bölümüyle karşınızdayız. Bugün yanımda Mehmet Ali Gözütok var.
Hoş bulduk.
Hoş geldin Mehmet Ali.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar ben orada lavda ölürken altımı taşlarla kaplamıştım. Taşlarla kaptık, kapladım. İyi akıl etti. Zaten şey e, eşyalarım da gitmedi.
Çoğu şey gitmemiş.
Evet, zırh yaptım hem de bu arada alt şeyden, demirden.
Ben de yaptım arkadaşlar.
Mehmet Ali ben o, o şey madende devam ediyorum.
Mert devam etme ya.
Ne ya? Orada benim altınlarım vardı. Yazık altınlara.
Arkadaşlar ben bugün kale yaptım.
Bir dakika ben daha şey yapacağım. E, eşyaları e, odun kazacağım. Altın balta yaptım ben.
Ben şuradan gereksizleri çektim arkadaşlar. Gereksizleri boşaltayım diye. Yani zombiler var. Ben de e, mal mal gene koydum aldım. O yüzden bu gereksizleri şuraya boşaltayım.
Benim chest'te mi bu?
Evet. Senin chest'in var ya. Şey. Gereksizleri boşaltıyorum.
İnek, inek Şaban ne haber?
Çünkü arkadaşlar niye? Arkadaşlar şey nasıl desem, ee, az önce şey yaptık, elmas bulduk. Ee, o, o yüzden ben bir kale yapacağım. O yüzden yani. Bu takım eşyaları bir tık şuraya Evet.
Yağmur yağıyor. Aa, game mode yok değil mi? Chocolate fried yapamam.
Çok hızlı çalıyor. Hatta bir tek şeyler diye yapmıyor ya.
Bir Türkiye.
Hayır.
Clay. Ha, clay. Neydi o arkadaşlar, ben de hatırlamadım.
Yağmuru kapatmak.
Ne yapalım? Madem devam ettik. Neredeydi oğlum biz? Ha, şurasıydı. Ben girişten çıkmıştım hem de. Ben gidiyorum. Zombiler kapalı şu an.
Ama kaç zombileri ya.
Niye?
Evet ya.
Şimdi ben öleceğim şurada. Yemeğim yok. Çok az var.
Çok az mı var? Oğlum koşma.
Bir daha lava atarım kendimi bilerekten ölürüm ha.
Sonra gel bakalım.
Evet, game mode'dan alırım. Bak mesaj.
E gelme şu mesaj artık ya.
Game of Mods.
Game, game over.
Game of Mods ile her sırlar çözülür. Minecraft evi. Bu savaşın galibi Doktor Buğra. Doktor Buğra.
Bu savaşın galibi Doktor Buğra. Arkadaşlar bu.
Arkadaşlar işimiz çıktı. Videoyu durdurup hemen geliyoruz.
Hemen
Hop küt pat. Arkadaşlar devam ediyoruz. Lavda şuradan geçmiştim. Biraz ileriye gideceğim de. Bir dakika arkadaşlar, şuraya gidelim bir. Şuradan ee, Şuradan gidelim bari. Buradan. Şuradan gidelim. Ne var bakayım. O ne, kızıltaş mı ya? Elmas işte arkadaşlar. Elmas buldum. Işığım da yok ya. Ben şimdi oradan alacağım ben. Işık yapacağım ben.
Arkadaşlar ben şu anda e, o tabletimin e, alanı yetersiz kalmış. Alanını boşaltıyorum o yüzden.
Evet.
E,
Arkadaşlar ben de şu elmasları kazdım. iki, üç, üç tane çıktı ha.
bak bir sürü şey çıkıyor.
Bir de şuradan elmas bulmaya çıkalım. Ben Allah'a düştüm. Ölmedim lan. Demek zırh da çok işe yarıyor.
İşte ben onu istiyorum zaten. Lava düşmüştüm ben de. Aha geldik şunları kıstık artık. Şu, şu. Bir sürü yonmuş şekilleri var abi.
Hadi. Elmas var mı ya? Elmas çıksın hadi ya.
Kaç tane elmasım var?
Üç.
Ben de senden daha fazla var.
Kaç?
Altı tane.
Dokuz oldu.
Kimin?
Elmaslarımı. Aynı evde yaşayacağımız için değil mi?
Yo, Age of Minecraft oğlum bu. Deli misin?
Ben de bir Age of Minecraft, Age of Minecraft.
Ben Age of Minecraft çekiyorum şu anda.
Evet.
Ee, Minecraft T V nokta com'u izlerken eğer e, Age of Minecraft
Age of Minecraft'ı gördüm ben.
o zaman niye aynı evdeyiz?
Batu ile çekiyor. Batu, Batuhan Çelik'le çekiyor. Birlikte oluyorlar. He, Game of Mod da var. Ama başka çekiyor da hep aynı şeydi.
Aynı şey diyor. Hayır, Game of. Sana şey sızdım, sana söyleyeyim mi ben?
Lan elmas olsun.
Ben kaç tane şey sürdüğünü söyleyeyim mi?
Böyle.
Şu anda e, üç yüz altmış sekiz
Bu ne lan? Bu ne? Buradan geçelim bak. Lan. Lava düştüm çıktım. Neredeyiz oğlum biz ya?
Abi tamam yeter artık, bu ne lan? beş yüz oldu ya.
Altın.
Oha, hala Minecraft skinleri var ya. Minecraft'ta niye böyle şeyler? yirmi bir kullanıcı dedik, tamam. Hala niye biraz daha veriyorsunuz ki yani? Arkadaşlar Facebook sayfamı da
Arkadaşlar kapı çaldı. Hemen e, açıp geliyorum. Hop küt pat devam ediyoruz arkadaşlar. E,
Aha.
kapıya baktım. O da benim arkadaşım gelmiş. Arkadaşım da kim biliyor musun? Söyleme. Özelde kalsın. Arkadaşım. Arkadaşım. Arkadaşım eş. Arkadaşım eş. Arkadaşım eşek. altı dakika oldu arkadaşlar.
Mert kaç öğe biliyor musundur? Şunları da var daha.
Şöyle yapalım.
Kaç öğe var sana söyleyeyim mi?
Kaç?
Şu anda hala yaparım. Abi bitmedi be ya. Bak istiyorsan beş yüz kırk bir.
Bakayım.
Bak beş yüz elli iki.
beş yüz elli iki.
Arkadaşlar bu kadar video çekiyormuşum. Yok öyle bir şey. Abi yok öyle.
Tabii çekeceğiz daha.
YouTube'dan kolay video para kazanılmıyor. beş yüz yetmiş dokuz oldu ya.
Arkadaşlar video çekiyoruz para kazanmak için. Para da kazanamıyoruz. Niye çekelim? Ben para kazanamadığım için zaten video çekmiyorum. Nereye geldim bakayım ben?
Son. Mert beş yüz doksan sekiz öğe siliyorum. Şu anda. Oha. Oğlum çok da yüklenmiyor ki. Yüzde yirmi, yüzde otuz.
beş yüz doksan sekiz o dolana kadar.
Aynen lan çok bayağı bir
Arkadaşlar video burada duruyor mu? Ben bir şey bilmiyorum. Arkadaşlar şurada pelerinimi görüyorsunuz. Benim pelerinim var. Ama burada gözükmüyor. Mehmet Ali bakınca gözüküyor. Mehmet Ali'ye ben de bakınca gözük. Ben de Mehmet Ali'de gözükmüyor. Çünkü Mehmet Ali'ye söylemedim ama pelerini göstereceğim değil mi Mehmet Ali?
gösterecek de dur. Anan amı ya.
Ne oldu? Tövbe tövbe.
Sana söyleyeyim mi ne olduğunu?
Arkadaşlar ben buradan eve gideceğim.
Arkadaşlar ben bu videoyu şey Mert'in videosunda söylemek istiyorum. Video kendi kendine gidiyor. O yüzden yani yapacağınız bir şey yok. Ben yeniden videoyu başlatacağım. Yani hiçbir şey ileriden almadık. Gördüğünüz gözümüzün önümüzde. Yani hiçbir şey almadım. Alan yetersizdi. Hiçbir şey kalmadı.
Ee,
Arkadaşlar o zaman bu video bu kadar. Arkadaşlar bu video bu kadar. Lütfen ee, e, beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğen, beğenmeyi. En önemlisi aşağıdaki çıkan sağ, sağda çıkan küçük abone ol butonuna basarsanız benim için çok bir e, şey olur. E, güzel bir şey olur. Ama şey yorumlar yaz, yorum yazmayı, like atmayı unutmayın. İyi günler, iyi seyirler. Görüşmek üzere. Bay bay. İyi oynayın. İyi oynayın yani bizimki gibi. Ama, ama benimki gibi düşmeyin, sakar gibi, bal gibi. Arkadaşlar bu video o kadar. Hop küt pat.